Bayezid-i Bistami Hazretlerinin aslanlara odun taşıttığını biliyor muydunuz? Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah'ı sevenler abone olup beğensin ve yorumlara elhamdülillah yazarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olsun. Bir gün Bayezid-i Bistami Hazretleri aslanın sırtına dağdan odun yüklemiş, insanların şaşkın bakışları eşliğinde köye doğru iniyordu. Evliyayı gören insanlar hemen dedikoduya başladı. Aslana yük taşıtıyor, açıktan keramet gösteriyor. Bayezid Hazretleri onları çağırdı ve odunların aslana temas etmediğini, yer çekimine rağmen bir hizmet yürütüldüğünü gösterdi. Bu sefer insanlar kerametini açıktan sergiliyor diye yeni bir dedikoduya başladı. Veliler Piri Bayezid-i Bistami Hazretlerinin onlara verdiği cevapsa ibret niteliğindeydi. Size ne yapacağımı bilemiyorum. İşin iç yüzünü bilmeyince suizan ediyorsunuz, öğrenince dedikodu yapıyorsunuz. Unutmayın ki dil gönlün aynasıdır. Gönlümüzü temiz tutalım ki dilimizden hikmet ve güzellikler dökülsün.